Bu defa büyük oynamıştım oyunumu. Bu defa adımlarımı küçük atmıştım. Bütün heyecanımı içimde saklayarak. Elim göğsümde bekleyerek sakinleştirdim kalbimi. Bilirdim söz geçiremezdim kalbime. Bilirdim içim içime sığmazdı, sığamazdı. Çünkü sen gelecektin bahçeme. Tam karşıma oturacaktın. Ve ben bütün cesaretimle geçecektim karşına. Bu defa konuşacaktım anlatamadıklarımı, başlatamadıklarımı. Adı bile olmayan bu hisse artık sahip çıkacaktık. Olmadı. Onu bile elime yüzüme bulaştırdım. Bekleseydim saatlerce yine gelmezdin. Bekleseydim günlerce alışırdım artık yok oluşuna. Artık hakikate daha çok inanıyorum. Artık sen diye birinin olmadığını daha iyi biliyorum. Gökyüzü olduğu yerde zaten. Gökler her daim özgür. Ben, ben özgürlüğümle beraber göklere, bulutlara bakarak artık sevinebilirim. Çünkü gökler hala beni bekliyor. Gökler daha çok mutlu ediyor artık beni. Sana kin tutmayı kendime yakıştırmam ama bütün cesaretimi kırdığın için affetmeyeceğim seni. Ben çabalarken yoruldum. Sen de kal yalnızlığınla. Sana ah edemem şu saatten sonra.